Merhabalar. Bugün bu gördüğünüz tavşanı öreceğiz birlikte. Bunun için kullanılması gereken malzemeler. Böyle bir şuma tığım vardı, 4 milim. Bu biraz kalın geldi elime. Şununla ördüm. Tulipin 3.75. Böyle ince gibi görünüyor ama gerçekten örümü kolay. Artı şöyle göstereyim. Gözler kullandım. Burnu ve kaşları içinde siyah amigurumi ipi ve bunlar içinde gövde ve baş içinde şöyle Himalaya sanırım bu ihraç fazlası. Yurt dışına giden ipler her zaman çok parlak ve çok güzel oluyor. Ben genelde ihraç fazlası kullanıyorum. Onun dışında bir de şöyle bir pembe ipimiz var. Evet, başlıyoruz. Evet, hazırsak hemen başlıyoruz. Sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu birinci sıramız oluyor. Şöyle göstereyim. Sonra bunu kilitliyoruz ilk zincire batarak. Kadife ip örmesi biraz zor ama eliniz alıştıkça rahat edeceksiniz. Sonra her ilmeğe çift batıyoruz. Yani bu 6 sık iğne 12'ye çıkıyor. Evet, batalım. Yavaş yapayım. Daha rahat görün. Evet, her ilmeğe çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Üçüncü sırada görüşürüz. Evet, üçüncü sırada bir tek bir çift. İlk ilmeğe tek, sonraki ilmeğe çift batıyoruz. 1, 2. İlk ilmeğe tek, sonraki ilmeğe çift batıyoruz. Toplamda burası 18 sık iğne olacak. Yani başlangıç 6 sık iğne, çift batarak 12 sık iğneye çıkıyoruz. Sonrasında bir tek bir çift batarak 18 sık iğneye çıkıyoruz. Yani toplamda şurada ilmek sayımız 18 olması gerekiyor.
Evet, üçüncü sıramızda böyle. Dördüncü sıraya geçebiliriz. Evet, üçüncü sıramızı bitirdik. Sırada dördüncü sıramız var. Bu sıralarımızı şaşırmamak için buraya ilk ilmeğe ilmek belirleyici koyabilirsiniz. Çengelli iğne koyabilirsiniz ya da herhangi bir iplik koyabilirsiniz. Ben şöyle bir ip büktüm. Onu böyle arasına koyuyorum ki bir sonraki sırayı rahatlıkla takip edebileyim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? 2 tek bir çift batıyoruz. Yani biri sık iğneyi yaptık, ikinci sık iğneyi yaptık. Üçüncü sık iğneye çift batıyoruz. Yani şuraya çift batıyoruz. Yine aynı şekilde iki tane tek yapıyoruz. Yani birinci sık iğneyi yaptık, ikinci sık iğneyi yaptık. Sonrakine çift batıyoruz. Yani aynı ilmeğe iki tane sık iğne batıyoruz. Dördüncü sırayı bu şekilde bitirelim. Beşinci sıraya geldiğim. Evet, dördüncü sıra bitti. Ne yaptık? İki tek, iki çift battık. Şimdi ilmek belirleyicimizi çekiyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Sıra sonunu kaybetmemek için. Şimdi ne yapacağız? 2 tek bir çift yapmıştık. 3 tek bir çift yapacağız. Yani hemen şöyle gösterelim. 1, 2, 3. 3 tek yaptık. Bu zaten köşede belli artırma yeri. Buraya çift batıyoruz. Şöyle tekrar 3 tek. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 ve buraya çift. Yani 3 tek, bir çift, 3 tek, bir çift. 5. sıra bu şekilde. 5. sırada ne yapıyoruz? İlmek belirleyicimizi çıkartıyoruz. Yanına hemen takıyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan 30 sık iğneyi 30 olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar, şuraya kadar 30 sık iğne örüyoruz. Sonraki sıra için tekrar görüşeceğiz. 6. sırada ne yapmıştık? 30 sık iğneyi düz ördük. 7. sırada bu sefer 4 sık iğne örüyoruz ve 1 artırıyoruz. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğneyi ördükten sonra 5.ye çift batıyoruz. Yani 4 sık iğne 1 artır şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Evet. Buradan 4 sık iğne bir artır buraya kadar geliyoruz. Toplamda ilmek sayımız 36'ya çıkıyor. 8. sırada ne yapıyoruz? 8, 9, 10, 11, 12, 13. 4 sıra. Evet, 14. sıraya geçmeden buradan sayıyoruz. En tepe noktayı 1 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıra yaptıktan sonra 14. sıraya geçiyoruz. Yani 13 sırayı 36 sık iğne olarak örüyoruz. Şimdi 14. sırada artırma yapacağız. Yine ilmek belirleyicimizi çıkartıyoruz. Araya sıkıştırıyoruz. Bu sefer 5 sık iğne bir artır yapıyoruz. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 sık iğne bir artır yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Toplamda ilmek sayımız 42. 15. sırada ne yapıyoruz? Hiç artırma, eksiltme yapmadan 42 ilmeği düz örüyoruz. Yani her sık iğnenin üzerine bir sık iğne, 42 ilmek olarak 15, 16 ve 17. sırayı 42 ilmek olarak düz örüyoruz. Yani hiç artırma, eksiltme yapmıyoruz. 14, 15, 16, 17 sıra bittikten sonra 18. sırada eksiltmelere başlayacağız. Oraya kadar gelelim, sonrasında devam edelim. Evet, 18. sırada eksiltmelerimizi yapacağız. Yani 5 tane sık iğne, bir eksilt, 5 sık iğne, bir eksilt. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Yani 42 ilmek 36 ilmeğe düşecek. Yalnız eksiltirken bir püf noktası var. Farklı bir eksiltme tekniği kullanacağız. Şuradaki yanaklar oluşacak. Onu göstereyim ben size. Evet, 5 tane sık iğneyi yapıyoruz. İlk sık iğnemiz, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi eksiltmeyi nasıl yaptığımızı gösteriyorum. Bakın dikkat edin. İlkine battık, çıkardık. Tekrar ikinciye battık, çıkardık. Burada 3 tane ilmek oluyor. Üçünü bir alıyoruz. Böylelikle ilk eksiltmemizi yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 5 sık iğne bir eksilt olarak devam ediyoruz. Evet, 19. sırada eksiltmemizi nasıl yapıyoruz? 4 sık iğne bir eksilt şeklinde ilk sık iğnemizi yapıyoruz. İkinciyi yapıyoruz. Üçüncüyü yapıyoruz. Dördüncüyü yaptıktan sonra burada eksiltme işlemini yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İlkine batıyoruz, ilmekte bekletiyoruz. İkincisine batıyoruz. İlmekte bekleyen 3 tane ilmeği tek seferde çıkartıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine 4 sık iğne, 1 eksilt şeklinde 2, 3, 4. 4 sık iğnemizi düz örüyoruz ve eksiltmeyi gösteriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Toplamda sıra sonunda 19. sırada yani 30 tane sık iğnemiz olmuş olacak. 20. Sırada eksiltmelerimize devam ediyoruz. İlmek belirleyicimizi çıkartıyoruz. Hemen yanına yanaştırıyoruz. Bu sefer 3 sık iğne 1 eksilt şeklinde örüyoruz. İlk sık iğnemizi yaptık. İkinciyi yaptık. Üçü yaptık. Şimdi nasıl eksiltme yaptığımızı yavaş çekim tekrar gösteriyorum. Bu şekilde. Buraya düğüm denk geldi. Hiç sıkıntı değil. Yine düğümü arkaya alarak 3 sık iğne devam ediyoruz. 1, 2, 3. Yine eksiltmeyi ilkini alıyoruz. Tığda bekletiyoruz. İkincisini alıp üçünü bir örüyoruz. Yani sıra sonuna kadar 24 tane sık iğne olmuş oluyor. Burada bırakıyoruz. Göz 20. sırada böyle bir kafa oluşuyor. Artık gözleri takabiliriz. Şuradan 13 sayıyoruz. Saydık. Yerini belirliyoruz. Alttan saydığımızda da 7. Yani 13 artı 7 20 oluyor. Şimdi bu belirlediğimiz noktaya gözümüzü takıyoruz. Şuradan alayım göz. Evet. Arada da kaç ilmek varmış? Şuradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya takıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya, yanlış saydım pardon. Şuraya takıyoruz. İkinci gözü. Evet. Böyle oluyor. Gözleri taktıktan sonra 21. sırada eksiltmelere devam edeceğiz. Gözleri, evet, önden belirlediğimiz yerlere taktık. Arkadan klipslerini takıyoruz. Tekrar sayıyoruz. Yani şuradaki aradaki mesafe çok önemli. Yani göz bir tarafa fazla kaydığında bu ifade farklılaşıyor. Yani gözlerin takımı çok önemli arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İlk taktığımız ilmeği saymıyoruz. Sonrakini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 takmışız. 7.ye takıyoruz. Yani arada 6 tane sık iğne oluyor.
Evet, bunları şimdi takalım. İyice sıkalım. Kadife ipte biraz kayma olabiliyor. İsterseniz bunları mühürle edebilirsiniz. Ateşte ısıtıp yakıp bastırarak mühürleme de yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum, gerek duymuyorum. Evet, 21. sıraya gözleri taktık. Şimdi 20. sırada takıyoruz bu gözleri. 21. sıraya geçebiliriz. Yine ilmek belirleyicimizi yerine takıyoruz. Eksiltmelere başlıyoruz. Bu sefer 2 sık iğne 1 eksilt. 1, 2 sık iğne. Eksiltmeyi tekrar gösteriyorum. İlk sık iğneye batıp tığda bekletiyoruz. İkinciye batıp üçünü bir alıyoruz. Bu şekilde 2 sık iğne 1 eksilt olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda ilmek sayımız 18'e inmiş oluyor. Daha sonra yine ilmek belirleyiciyi çıkartıp bir sık iğne bir eksilt şeklinde devam ediyoruz. 22. sırayı toplamda 12 sık iğne. Oraya kadar gelelim, devam edelim. Kafamız bitti. Yani 22. sırada 12 sık iğne kalana kadar eksiltmelerimizi yaptık. Bitirdik. Şimdi burada elyafları dolduracağız. Sonrasında gövdeye gidilecek. Burada gövdeye devam edeceğiz. Yani şurayı yapacağız. Artırmalara başlayacağız. Bu tavşanda sadece kollar, bacaklar ve kulaklar dikiliyor. Sonradan dikiliyor. Onun dışında şuradan başlıyor. Boyun yapılıyor ve burada bitiyor. Evet, şimdi doldurma işlemini yapalım. İlmek belirleyicimizi çekebiliriz. Zaten burada ilmeğimizin sayısı ve yeri belli. Ne çok sıkı ne de çok gevşek dolduruyoruz. Doldururken özellikle şu yanakları, şu kısımlarını daha fazla dolduruyoruz. Evet, elyafla doldurduk. Özellikle şu kısımlara, gözlerin iki yanına sıkı sıkı bastırıyoruz ki şu yanaklar oluşsun. İşleme burada çok önemli. Şöyle bir yün iğnesi artı şöyle elimde bir kalın ip vardı. Sizde eğer ince ip varsa bunu iki kat yapabilirsiniz. Biraz sağlam olmasına dikkat edin. Çünkü şu burnu yaptığımızda biraz böyle sıktıracağız. Evet, ipimizi kesiyoruz. İlmekten geçiriyoruz.
Geçiremiyorum. Bazen dört göz yetmiyor. <laughs> Gözlük kullanıyorum ama bazen o da yetersiz kalabiliyor. Evet, geçirdik. Şimdi başlayalım. Şöyle şu hizayı denkliyoruz. Evet, işlemeye başlıyoruz. Hizalıyoruz. Hemen gözün altındaki bu noktaya değil, şuraya ve şuraya. İsterseniz toplu iğne ile buraları belirleyebilirsiniz. Ama yani ilmek sayıları belli olduğu için fazla da düz, yani iğnelemeye falan gerek duymadım ben. Evet, şimdi şuradan biraz ip bırakıyoruz. Çünkü sonunda bunu bağlayacağız burnu yaptıktan sonra. Burnu, işte kirpiği, kaşını hepsini bir yapıyoruz. Evet, şuraya batıyoruz tekrar. Aynı yere tekrar batıyoruz. Şöyle. Evet, ilkini çektiriyoruz. Çektiriyoruz ki şuradaki bombelik oluşsun. Bu şekilde. Evet, 5 kere sara sara işledikten sonra, yani şuradan batıp şuradan çıkıyoruz. Tekrar buradan batıp buradan çıkıyoruz. Altıncı da bu noktaya batıp ortalıyoruz. Şu burun çizgisini oluşturmak için. İlkine değil ikinciye, ortaladığımız ikinciye batıyoruz. Evet, şöyle. Sonra bunu buradan böyle biraz asılıyoruz. Çok fazla asılmayın. Şunun dibine, yani şu burun ucunun dibine batıyoruz. Tekrar aynı yerden çıkartıyoruz. Ve böyle çektiriyoruz. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu sefer göze geçiyoruz. Evet, burun ucundan direkt gözünün çevresini, çerçevesini yapacağız. Onun için tam şuraya, şurada, şunun hizalıyoruz. Şu deliğe değil, onun yanındakine, ilmeğin bitimine. Tabii hem kamerayı kontrol edip hem buradan geçirmek biraz zor oluyor. Evet, böyle geçiriyoruz. Biraz asılıyoruz. Sonra bu gözün, bakın tam şu gözün üstüne yine hizalıyoruz. Yine karşı diğer gözün orta yerini buluyoruz. Şöyle böyle sıkı duruyor ama ikinci turda tekrarlayacağız bunu.
Çünkü kadife olduğu için gömülme yapabiliyor. Yani şöyle yapıyoruz. Yine aynı yere. Burayı iki kere doluyoruz. Çünkü kadife ip olduğu için ilk nakış gömülüyor içine. İkinciyi biraz gevşek. Buraya batıyoruz. İlk yaptığımız yerin hemen altına. Bu sefer burayı gevşek yapıyoruz. Sıkmıyoruz. Daha sonra kaşını sayıyoruz şuradan. Gözün üstünden 1, 2, 3, 4. sıraya yapıyoruz. Hemen şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4. Ben şurayı belirledim. Siz dilerseniz bunu toplu iğne ile yerlerini belirleyip kaşı o şekilde işleyebilirsiniz. Ben şurayı belirledim. Sonra burayı fazla çektirmiyoruz ki bu göz gömülmesin. Sonra buradan 1, 2, 3 sayıyoruz bir üstüne. Ya şuraya ya şuraya. Şurası daha uygun sanki. Bunun hizasına da aynı şey. Burnu, burun altını, göz çevresini, kaşlarını belirledikten sonra iki ipi birbirine bağlıyoruz. Çok çektirmeden bağlayalım çünkü bu kaşlar gömülmesin. Evet, şu iki yanak nasıl yapılıyor? Şimdi onu göstereceğim size. Bunun için beyaz ip, kadife ipi kesiyoruz, iğnemize geçiriyoruz ve şu gözün altından tam şu noktadan geçiriyoruz. Buradaki ipi bırakıyoruz şöyle. Sonra bunun çevresine batıyoruz. Yani bir üstüne, bir ikinciye ve karşısına batıyoruz. Şöyle. Yine onun altına batıyoruz ve başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Şimdi bu iki taneyi, evet, bu iki ipi sıkıca birbirine bağlıyoruz. Şöyle. Sonra bu ipi içine itekliyoruz. Özellikle yanak kısımlarına elyaf doldurabilirsiniz. Şu tombik yanak görüntüsünü elde etmek için. Bu ipi kesmedik biliyorsunuz. Boyun kısmını öreceğiz. Şu siyah ipi de gömelim. Eğer arkada şöyle düzlük oluşuyorsa arkaya daha elyaf ilave edebilirsiniz. Özellikle şu kısımlarına doldurursanız ensede düzlük değil de yuvarlaklık oluşur. Çok da fazla doldurmayın. Kadife biraz irice delik bıraktırıyor. Ne kadar sık örürseniz sık iğnesinde illaki bir oluyor. Yani görüntü şöyle bir şey.
Evet, bu ifadeyi verdikten sonra yüz işlemesi bitti. Sırada boynunu örmeye geldi. Biliyorsunuz ki bu tavşan buradan başlıyor. Boyun örülüyor ve bu kısımda bitiyor. Bacaklar ve kollar, kulaklar sonradan örülüp dikiliyor. O halde boyun kısmına başlayabiliriz. Boyun için en son 12 sık iğne kalmıştı. Eksiltmemizi yapmıştık. Orada herhangi bir eksiltme yapmadan ya da artırma yapmadan boyunun ilk sırasında 12 sık iğneyi yapıyoruz. İlmek belirleyicimizi koyuyoruz. Sonrasında karşıdan başlayarak şöyle ilk sık iğnemizi yaptık. İkinciyi yaptık. Sıra sonuna kadar 12 sık iğne devam ediyoruz şuraya kadar.